İşte o anda da mesela insan tamam onların iyiliğini düşünüyorsunuz ama o anda zaman nasıl akıp geçiyor? O zaman zarfında belki o büyürken olan süreçte bir sürü şeyde gönülleri kaldı belki. Bunu hiç düşünmediniz.
Ama zaman, yani benim beklediğim zaman o zaman değil. Yani ben daha ayaklarımın üstünde duruyorum.
Çok şükür.
Daha da durabilirim.
İnşallah.
Ama onların zamanları geçti bile. Çünkü onların paraları bitti.
Peki Salih Bey, Sultan Hanım'a destek oldunuz mu? Diyetisyen olmuş ve bir yer açmış.
Tabii kafelerin bulunduğu çevrede bir ofis açtım.
Hı hı.
Ama maalesef kendisi o kafe senin, bu kafe benim, o kafe senin, bu kafe benim. Paraları saçtı. Kazandıklarını da beğenmedi. Benden aldığı paralar da gitti.
Gitti.
Yani öyle batırdı.
Peki Salih Bey, erkek çocuklarınıza mahalle düğünü yapmışsınız. O kadar varlığınız varken şöyle bir şatafat istemez miydi sanki?
Ya benim çocuklarım çok iyiydi. Birine benzin istasyonu açtım. Biri galeri açtı. Hatta işleri ilerledi.
Hı hı.
Başka yerlerde bayi açmaya kalktılar.
Hı hı.
Fakat paraları harcadılar.
Yani bunlar bir işi idare edemediler.
Edemiyorlar yani. Bunların sadece işleri paraları yemek. Para yemek, beni soymak, beni dolandırmak. Bu işleri o.
Kazanmadan da nasıl?
Kazanmadan para yemek gibi bir şey.
Evet, evet, o mümkün değil. O dediğiniz gibi kolaycılığa giriyor ama.
Hatta torunlarımı böyle görünce bir şey oldum. Hatta onlara böyle koca bir arazim var. 5 tane villa yaptım.
Evet, öyleymiş.
Hepsini. 5 tane villa yaptım. Hepsini çocuklarım hepsi bir yerde oturdular. Hepsinin evi var. Kimse çatısız kalmasın diye.
Hatta şöyle ev yapmışsınız demişler ki size hani kendi oturduğun evi de elden çıkar, biz sana bakalım, hepimizin arasında git gel. Aslında ben bu konuda biraz şey oldum biliyor musunuz? İnsan kendine ait bir alan ister. Babanız dedim satmak istememiştir. Bu da normal geldi bana yani.
Evet.
Hani her ne olursa olsun size de baksalar, sizinle de ilgilenseler siz kendinize ait bir yer istersiniz.
Ya ben ayakta duruyorum ya.
İhtiyacım yok diyorsunuz yani.
İhtiyacım yok.
Fukara pirzolasından söz ettim Merve Hanım. Onun zeytini pirzola zannediyorlarmış. Niye böyle bir şey yaptınız?
Yo, ben onlara et yedirdim. Et yediler. Ama hayatta her şey et yemek değil yani.
Ya tabii değil.
Mutlaka böyle kısıtlamalar olur. Kendine göre gelir gitmek var.
İnsan her zaman her istediğini bulamaz diyorsunuz.
Her zaman, tabii her zaman her istediğini bulamaz. Ben bütün her şeyim onların. Yediler, içtiler ama her zaman da öyle yemek içmek olmuyor.
Yani bu anlamda siz şey yapmışsınız. Biraz onları bir şeylerden sanki mahrum bırakmışsınız. Peki evleri çocuklarınıza vermeyi düşünüyor musunuz? Villa, bu yaptığınız villaları sizin üzerinizde sanırım.
Ben onların kimsenin çatısız, yani bir evsiz kalmalarını istemedim. Ben herkese birer ev verdim.
Verdiniz ama evler sizin üzerinizdeymiş.
Tabii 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 çocuk hani mesela ben Sirkeci'deki çalıştığım dükkanı, matbaayı 30 yıldır benimle çalışan çocuğa verdim ama tapusunu vermedim.
Çocuklarınızın üzerine yapmayı düşünüyor musunuz?
Bir ömür boyu o çalıştıracak. 30 yıl benimle çalıştı.
Peki Salih Bey, neden çocuklarınızın üzerine yapmadınız evleri? Yani sizin üstünüzde hala.
Kimse benim üstüme bir ev yapmadı ki. Ben niye onların üstüne yapayım? Onlar da çalışsın, kazansın, kendilerine ev yapsınlar.
Anladım. Yani
Ya.
çok lüks dairelere sahip olmanıza rağmen, evlere sahip olmanıza rağmen hep böyle sobalı evlerde ve kirada oturmayı tercih etmişsiniz. Neden?
Biz öyle yetiştik. Bir oda, bir mutfak, soba yeter. Yani
Yani siz hep ben ne gördüysem çocuklar da onu görsün demişsiniz.
çocuklar da ondan bir sobayı neylerine yetmiyor.
Peki çok mutlu muydunuz siz küçükken babanız size böyle davranırken? Dürüst olun lütfen.
Vallahi işte bu terbiyeyle onları da böyle yetiştirmeye
Ama ben başka bir şey sordum. Siz babanız size böyle davranırken mutlu muydunuz? Ya da mutsuz olduğunuz zamanlar oldu mu bu konudan dolayı?
olmuştur.
Çocuklarınızın da olmuştur belki. Yani aynı şeyi neden uyguladınız?
Ama onlar bunu da hala beğenmiyorlar yani. Ben anlayacağımı anladım. Onların beni kemirmelerine son vereceğim.
Ne yapacaksınız?
Yok, onu sorma. Söylemem, başlar.
<laughs> Şimdi Salih Bey, kızınız bizi bir şansım olsa masasında bekliyor. Yanına gitmek ister misiniz hemen?
Yok be, ben gitmeyeyim ya. Görmek, bilmiyorum.
Ha. <laughs> Şimdi Salih Bey, aracımızda sizin için bir video var. O videoyu izleseniz, ben de size, formatımız da bunu gerektiriyor, programımızın formatı. Bir süre versem 30 dakika gibi. Bu süre zarfında şöyle bir düşünseniz. Eğer gelmeye karar verirseniz biz sizi bekliyor olacağız. Yok hayır ben kesinlikle gelmek istemiyorum derseniz araç sizi aldığı yere geri bırakacak. Olur mu?
Ne olur bir seyredelim.
Buyurun o zaman. Buyurun lütfen. Hani belli bir yaştan sonra demek ki bir şeyler değişmiyor. Kafasında bir şeyler takılmış kalmış. Oradan bir adım ileri gidemiyor. İnşallah gelir Salih amca.
Merhaba babacığım. Biliyorum bize çok kızgınsın. Ama yemin ederim ki biz hep senin sağlığını merak ettik. Babacığım inan ki torunlarım bile seni çok özlediler. Annemin vefatından sonra her bayram gelip senin elini öperdik. Ama bize öpecek bir el bile bırakmadın baba. Neden çektin elini baba? Ne olursa olsun biz senin evlatlarındık. Lütfen baba, son bir şans ver bize. Yine hep beraber olalım.